Herkese merhabalar. Deve güreşi Ege'de Selçuk, Germencik, Muğla, Denizli, Marmara'da Balıkesir, Çanakkale, Akdeniz'de Burdur, Isparta ve Antalya bölgelerinde düzenlenen ve Yörük kültürüyle ilişkili olan güreşlerdir. Deve güreşleri açık meydanlarda yapılır. Güreş develeri yoz adı verilen tek örgüçlü dişi deve ile buğur adı verilen çift örgüçlü develerin çiftleştirilmesinden meydana gelen tülü adı verilen erkek develer arasında yapılır. Yani bu develer özel develerdir. Güreş için üretilen develerdir. Bu develer savran denilen deve bakıcıları tarafından özel olarak güreşe hazırlanır. Güreşçi develere pehlivan da denir aynı zamanda. Deve güreşleri genellikle kış aylarında yapılıyor. Deve güreşlerinin güvenliği son derece önemlidir. Bakın bu kısım çok önemlidir. Güreşle dövüş arasındaki farktır. Güreşte kesinlikle kan akmaz. Yani develer kontrol altında insanların güreşmesi şeklinde yapılır. Hayvanların ağızları bağlıdır. İki tane orta hakem, 5 yan hakem, 12'şerden 24 ayırıcı. Genel toplamda 50 kişi çalışır güvenlik için. Develerin her birinin ayrı stilleri vardır. Bu kendi fıtratlarını, yaratılışlarında olan bir özelliktir. Dediğim gibi mesela İspanya'da boğa güreş denen bir şey var ama işte o güreş değildir esasında. Orada biliyorsunuz o boğalar özel olarak yetiştiriliyor ama matador denen kişiler tarafından maalesef hunharca hayvanlar katlediliyor. Buna mesela boğa güreşi diyorlar. Alakası yok bunda. Bu Türk geleneğinde olan bir şeydir. Deve güreşi. Güzel bir etkinliktir. Bize has bir şeydir. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler, hayırlı günler.